Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün güzel bir yemek tarifim daha olacak. Bol soğanlı olacak. Videoya başlamadan önce sizden ricam olsun. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Soğanlarımızı ince doğrayacağız. Soğanımızı doğradık. Hemen kullanacağımız yumurtayı kırıyoruz. Arkadaşlar genel bir kanı var mantar yıkanmaz diye. Mantar yıkanır. Tek şartı suyun içinde fazla tutmayacaksın. Bir de içine şöyle bir tatlı kaşığına yakın limon suyu boşaltacaksın. Mantarın altın sarısı renginde olur. Rengini kaybetmez. Bir özellik daha var. Ondan da bahsedeyim. Eğer mantarınız suyun içinde biraz bekleyecekse aynı limon suyu döktüğünüz suyun içine bir tatlı kaşığı un katıp çırpıp o şekilde de içinde bekletebilirsiniz. Mantarları gelişi güzel doğrayacağız. Çok fazla da iri doğramayacağız. Bunları doğrayacağım. Hepsini suyun içine atacağım. Ondan sonra ocağın başında görüşmek üzere diyelim. Tavamızın altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Arkadaşlar elinizde zeytinyağı, tereyağı hangisi varsa kullanabilirsiniz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanı boşaltıyoruz. Soğanımızın daha çabuk olması için bir kapak kapatıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Yemekle çok fazla cebelleşmeyeceğiz. Ara ara karıştıracağız. Tam bir dakika geçti. Soğanı bir kere karıştıracağım. Maşallah soğanın içinde de damar damar kabuklar var. Tabi onları elimizle alacağız. Kapağı tam kapatıyoruz. 2 dakikada bir karıştıracağız. Şöyle soğanımızı bir kere daha karıştırıyoruz. Arkadaşlar soğanlar tam istediğimiz gibi oldu. Şöyle rengine de bakın. Bunu daha fazla kavurmayacağız. Tam bu aşamada mantarını boşaltıyoruz. Soğanda çiğ kokusu da kalmadı. Mantarı boşalttığımız gibi kapağı tekrar kapatıyoruz.
Ocağımız orta ateşte kapakla beraber mantarı, soğanı pişireceğiz. Biraz mantar sulanma yapabilir, yapsın. Hiç önemli değil. Suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar şu mantarın suyunu da göstereyim. Genelde diyorlar ki işte usta mantar yıkanmaz veya işletmelerde mantar yıkanmaz. Arkadaşlar mantarın yetiştiği ortam iyi bir ortam değil. Mantar yıkanır. Sadece mantar soyulmaz. Genelde iddia ediyorlar işte usta biz mantarı soyuyoruz, soymadan yemiyoruz. Arkadaşlar mantar soyulmaz. Yalnız mantar yıkanır. Kapağı açıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Şimdiden mis gibi kokular gelmeye başladı. Bir tur karıştırıyoruz. İnanılmaz derecede güzel mantar kokuları geliyor. Ara ara karıştıracağız. İçindeki suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Yemeğimizi bir kontrol ediyoruz. İçindeki görünenler buhar, buhar kabarcığı sizi yanıltmasın. Su diye aldanırsanız ne olur? Yemeğinizi yakmış olursunuz. Yemeğinizi yakarsınız. Bak bir karıştırdığımız gibi ne oldu? Buharlar, buhar kabarcıkları gitti. Sadece içinde yemeğin kendi yağı kaldı. Tam bu aşamadan önce bir baharatlar atıyoruz. Ocağımı biraz daha kısıyorum. Yakmayalım diye. Bir çay kaşığı tuz. Acı seviyorsanız pul biber de kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı pul biber. Baharat tamamen sizin tercihiniz. Yarım çay kaşığı da karabiber atıyorum. Önce baharatı güzelce buna bir yedireceğim. Kısık ateşte tabii az önce de söylediğim gibi. Baharatı tamamen yedirdik. Sıra geldi yumurtamıza. Yumurtanın içine çok az bir tuz atıyorum. Tuz attıktan sonra şöyle bir çatal yardımıyla çırpıyoruz. Arkadaşlar yumurtayı dökerken de çatal kullanırsak daha iyi olur. Yumurtanın tamamı aynı yere dökülmez. Şöyle çatalı tutacağız. Çatalın üstünden ağrı gezdireceğiz. Bu çatal olmazsa ne olur? Yumurtanın hepsi aynı yere dökülür. İstediğimiz neticeyi elde edemeyiz. Gördüğünüz gibi çatal burada çok işe yaradı. Kapağı kapatıyorum. Camdan da ara ara kontrol edeceğiz. Yüzünün hafiften bir beyazlığı olması lazım. O zaman pişmiş demektir. Kısık ateşte tam 3 dakika geçti. Şöyle bir gösterelim.
Tam istediğimiz kıvamda. Şuraya da şöyle ekmek banacağım. Bu aşamada üzerine bir kaşar serpiyorum. Arkadaşlar Allah herkese önce sağlıklı yaşamak nasip etsin. Ondan sonra da böyle güzel yemekler yapmayı nasip etsin. Kimseyi akşam ne yapacağım diye aratmasın, daratmasın. İnşallah duam bu yönde olsun. Kapağı kapatıyoruz. Kapağı kapattığımız gibi altını son gaza açtım. 3 saniye bile dedirmedim. Hemen kapattım. Şimdi buna dokunmayacağız. İçindeki sıcağıyla kaşar eriyecek. Şöyle bir kapağı açalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kaşar nasıl eridi? Tam şu oynayan yerden ne yapacaksın? Ekmeğe basıp yiyeceksin. Hemen şöyle tabağımıza boşaltalım. Dağılsın, dökülsün, hiç önemli değil. Arkadaşlar yemek bu. Bu yemek yenmez mi? Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Sizi misafirlerinize, evdeki çocuklarınıza mahcup düşürmez. Bir de lezzetine bakalım. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Sayfamda 1000'in üzerinde yemektarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.